Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Yağmur Yüksel'den şoke eden açıklama. Kimse için onunla ilişkimi bitirmeyeceğim, izlemekten keyif alıyorum. Yağmur Yüksel'den sevgi dolu açıklamalar, bu hayat benim, kendi kararlarımı kendim veririm. Türkiye'nin en popüler genç oyuncularından Yağmur Yüksel. Kariyerinin zirvesinde ama aşk hayatı da gündemde. Şu sıralar Kapadokya'da çekimleri süren yeni dizisi Angry Lands için yoğun bir tempoda çalışan güzel oyuncu, sette yaptığı açıklamalarla bir kez daha magazin dünyasını sarstı. Başarılı kariyeri ve duruşuyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Yağmur, uzun süredir birlikte oldu. Barış'la ilişkisi hakkında samimi itiraflarda bulundu. Yüksel, kendisine yönelik baskı ve dedikodulara rağmen aşkı için ne olursa olsun mücadele edeceğini belirtti. İlişkiler kolay kurulmaz, kolay kolay da bozulmaz. Birlikte birçok zorluğun üstesinden geldik ve bu yolda yürümeye devam ediyoruz, diyen güzel oyuncu. Aşkına olan bağlılığını açıkça dile getirdi. Kimseye olan sevgimden vazgeçmem. Son dönemde sosyal medyada Yağmur Yüksel ile sevgilisi Barış hakkında ayrılık söylentileri yayılırken, bazı takipçiler oyuncuya bu ilişkiyi bitirmelisin şeklinde mesajlar bile attı. Ancak Yağmur, bu söylentilere ve baskılara sert yanıt verdi. Beni ve hayatımı tanımayanların söylediklerine göre karar almayacağım. Herkes kendi hayatına odaklansın. İlişkime inanıyorum ve değer veriyorum. Kim ne derse desin. Başkaları istiyor diye sevdiğim adamı terk etmeyeceğim. Bu açıklamasıyla sosyal medyada büyük yankı uyandıran Yüksel'e hayranlarından büyük destek geldi. Aceleci kararlar almayacağız. Yağmur Yüksel de Barış'la ilişkisinin ciddiyetine vurgu yaptı. Uzun süredir birlikte olan çiftin evlilik yolunda olduğu konuşuluyordu. Güzel oyuncu bu konu hakkında da net açıklamalarda bulundu. Evet, Barış'la harika bir ilişkimiz var. Küçük sorunlarımız var ama onları aşıyoruz. Her şey yolunda giderse evlenmeyi düşünüyoruz. Ama bu konuda aceleci kararlar almanın doğru olmadığını düşünüyorum. Aşk bir yolculuktur ve biz bu yolculuğun tadını çıkarmak istiyoruz. Kapadokya'da devam eden çekimler nedeniyle yoğun bir tempoda çalıştığını belirten Yüksel, Aşkıyla kariyeri arasında bir denge kurmaya çalıştığını belirtti. İlişkiler emek ister, ben de emek istiyorum. Toplumda ilişkilerin ve evliliklerin giderek kırılganlaştığını belirten oyuncu, ilişkisine duyduğu saygıyı şu sözlerle dile getirdi. İlişkilerin pamuk ipliğine bağlı olması gerektiğini düşünmüyorum. Bir arada olmak, birbirimizi sevmek, saygı duymak emek ister. Ben de ilişkime emek veriyorum ve çok kararlıyım. İlk zorlukta pes etmek bana göre değil. Bu sözleriyle sadece aşk hayatını değil, ilişkilere dair felsefesini de ön plana çıkaran oyuncu, güçlü ve bağımsız karakteriyle bir kez daha adından söz ettirdi. Yağmur Yüksel'in açıklamaları magazin dünyasında.